Kurdele, zindanda yıllar saydı, sabırla yoğruldu can, taşa döndü geceler, duaya vardı zaman. Bir mektup yazdı kadere: “Kapın hâlâ açık mı?” Sevgi dedi: “Dönüş vardır, yeter ki kalp yıkık mı?” Yol kenarı bir ağaç, eşiğe dikilmiş sır, bir dalına işaret: Sarı bir bağdır murat. Eğer kabulse vuslat, bir nişan düşsün dala. Görürsem inerim ben, görmezsem susar yolum. Otobüs ağır gider, gönüller ayakta hep, bir hikâye dolaşır, nefes nefese sebep, dönemeçte tutulur gözler, kalpler secdede, bir tek kurdele arar kırk bakış bir secdede. Ağaç göründü derken, bir nur gibi açıldı, bir dal değil, tüm dallar sarı sarı saçıldı, binlerce bağ, bin selam: “Gel” dedi rüzgârla, rahmet yağdı yaprağa, affın geniş, Ya Rabbi. Anladı ki kul olan, tek bağ yetmez bazen, Hak severse kulunu, bağlar gökten hazen. Gecikmiş sanılan şey, meğer çağrının özü, tehirde terbiye var, lütufta gizli sözü. Gelecekse beklenen, beklemek zikirdendir, özleyecekse özlenen, özlemek tefekkürdür. Sevecekse sevilen, aşk Hakk'a köprüdür, bir kurdele yetmezse, bin bağ onun kudretidir.